Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle permütasyon konusuyla devam edeceğiz. Permütasyon konusuna girmeden önce faktöriyelleri hafif bir tekrar edelim. Çünkü faktöriyelleri kullanacağız. Permütasyon ve kombinasyon ve olasılıkla faktöriyeller çok önümüze çıkacak. Sadece bir tekrar edelim. Faktöriyel birden n'e kadar olan sayıların çarpımına faktöriyel diyorduk. 0 faktöriyel özel bir durumu vardı. Neydi arkadaşlar? 0 faktöriyel 1'e eşitti. 1 faktöriyel 1'di. 2 faktöriyel 2 çarpı 1'den 2. 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6. 4 faktöriyel 4 çarpı 3 faktöriyel olacağı için 4 ile 6'yı çarptık 24. 5 faktöriyel de 120 idi. Faktöriyellerde ne yapıyorduk arkadaşlar? Sadeleştirme işlemi olmuyordu. Ancak birbirinin aynısı olduğu zaman sadeleşebiliyordu. Yani 12 faktöriyeli 10 faktöriyele göre açabiliyorduk. Neden? Birer birer azalıyordu çünkü. 12, 11, 10 faktöriyel bölü 10 faktöriyel şeklinde yazıp 10 faktöriyeller birbirini götürebiliyordu. 12 çarpı 11'den 132. Toplama çıkartma işlemi varken sadeleştirme hiçbir zaman olmaz demiştik. Ne yapabiliriz? Küçük olana benzetebiliriz. 10 çarpı 9 faktöriyel eksi 9 faktöriyel bölü 9 faktöriyel olarak yazdık. Üst tarafta 9 faktöriyel ortak parantezini alırsam 10 eksi 1 bölü 9 faktöriyel, 9 faktöriyeller gidecektir. Cevabımız ne olacaktır? 9. 11 faktöriyeli aynı şekilde 9 faktöriyele göre açabilirim. 11, 10, 9 faktöriyel bölü 9 faktöriyel. 9 faktöriyeller giderse 11 çarpı 10'dan 110 olacaktır. <clears throat> Ne demiştik arkadaşlar? Faktöriyeller birer birer azalıyordu. N-2, n-3. Yani burası daha küçük olacağı için n-2, n-3 faktöriyele benzetebilirim. Nasıl yapacağım? N-2 çarpı n-3 faktöriyel bölü n-3 faktöriyel. Şimdi n artı 2 faktöriyel bölü n artı 3 faktöriyel. Bunu diğerine benzetebilirim. Nasıl? N artı 3 çarpı n artı 1 azaltırsam ne kalacak? N artı 2 faktöriyel. Üst tarafta da n artı 2 faktöriyel var. Bunlar birbirlerini götürdü. Ne olacak? N eksi 3 faktöriyeller birbirini götürecek. Eşittir 1 bölü 2. Ne kaldı üst tarafta? Payda n eksi 2. Payda da ne var? N artı 3 eşittir 1 bölü 2. Ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. 2 n eksi 4 eşittir n artı 3 ise n'leri bir tarafa çekelim. 2n eksi n eşittir 3 artı 4'ten n ne olacaktır? 7 olacaktır.
Gelelim permütasyon konusuna. Permütasyon n tane elemanın bir sıra üzerinde R'li sıralanışına n'in R'li permütasyonu denir. Ne dedik? Anladık mı şey? Şöyle özetleyelim. Bir şeyin, herhangi bir nesnenin bir sıra halinde dizilmesidir. Yani permütasyon deyince aklımıza sıralanma, dizilme gelecek. Şimdi bir tane formülümüz var. Permütasyon n'in r'lisini verdiği zaman n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. Bunu örneklendirelim. Permütasyon 5'in ikilisi demiş. 5 faktöriyel bölü 5 eksi 2 faktöriyel artı 4 faktöriyel. 4'ün birlisi permütasyon 4 eksi 1 faktöriyel. Şimdi 5 faktöriyeli 3'e kadar açabiliriz. 5, 4, 3 faktöriyel. Neden 3'e kadar açtık? 5 eksi 2'den 3 faktöriyel gelecek çünkü. Artı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 4 eksi 1 3 faktöriyel eşittir. 3 faktöriyeller gitti. Burada da aynı şekilde 3 faktöriyeller gitti. 5 kere 4 nedir? 20 artı 4'ten cevabımız 24. 6'nın üçlü permütasyonuna bakalım arkadaşlar. 6 faktöriyel bölü 6 eksi 3 faktöriyel olacak. 6, 5, 4, 3 faktöriyele kadar açtım. 6 eksi 3'ten 3 faktöriyel geldi. 3 faktöriyeller giderse 6 kere 5 kere 4 ne olacaktır? 120 olacak. 7'nin ikili permütasyonuna bakalım. 7 faktöriyel bölü 7 eksi 2 faktöriyel. Kaça kadar açacağım? 5'e kadar. 7, 6, 5 faktöriyel bölü 7'den 2 çıkarttım. 5 faktöriyel. Bunlar giderse cevabımız ne olacaktır? 42 olacaktır. Dediğimiz gibi arkadaşlar permütasyon sıralama. Şimdi sorularımıza geçelim. Batuhan 3 farklı pantolonu 5 farklı gömleği vardır. Buna göre Batuhan'ın kaç farklı şekilde giyinebilir? Şimdi mantıken hareket edelim arkadaşlar. Batuhan'ın 3 tane pantolonu var. 5 tane de gömleği var. Her bir pantolonun üzerine 5 tane gömleği ayrı ayrı giyebilir mi? Evet, giydi. İkincisinde de aynı şekilde ikinci pantolonunu giydi. 5 gömleği de birden girebilir, birbirinden farklı olan. Üçüncüsünü giydi, 5 pantolon. Ne oldu arkadaşlar? 15 şekilde kombin etmiş oldu. Yani 3 farklı pantolonu 5 gömleği varmış. Batuhan kaç şekilde giyinebilir diyoruz? 15 şekilde. Ender'in 4 pantolonu 7 takım elbisesi vardır. Kaç farklı şekilde giyinebilir? 4 tane pantolonu var. Takım elbise neden ibaret? 7 tane ceket, 7 tane pantolon var değil mi arkadaşlar? Bir takım elbisede 7 ceket, 7 pantolon var. Toplamda ne oldu? 11 pantolon oldu. 7 tane de ceketi var. 11 çarpı 7'den kaç şekilde giyinebilirmiş? 77 şekilde giyinebilirmiş. 10 kişilik bir sınıftan bir başkan, bir başkan yardımcısı kaç değişik yolla seçilebilir? Kaç kişi başkan olabilir?
10 kişilik bir sınıfta herkes başkan olabilir. Başkanı seçtik. Ne kaldı geriye? Yardımcıyı seçmek gerekiyor. Bir kişi başkan olduğuna göre kaç kişi kaldı? 9 kişi kalacak. 10 çarpı 9'dan kaç şekilde seçilebiliyormuş? 90 şekilde seçilebilirmiş. A'dan B şehrine 3 farklı yol, B'den C şehrine 5 farklı yol vardır. Buna göre A şehrinden C şehrine kaç farklı yol gidebilir? A'dan B'ye 3 tane yol var. Ne oldu? B'den de C'ye 5 farklı yolumuz varmış. Ne olacak? Buradan 3 şekilde gittik. 1 ne yapar? 5 şekilde gider. İkinci yolu kullandı. Yine 5 şekilde aynı şekilde gider. Üçüncüsüne başladı. 5 şekilde gider. Yani 3 çarpı 5'ten ne olacaktır? 15 şekilde devam edecektir. Şimdi A kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin elemanlarıyla 3 basamaklı kaç değişik sayı yazılabilir? Doğal sayı yazılabilir. 3 basamaklı demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemanı var. Birinci basamağa kaç tane sayı gelebilir? 6 tane sayı gelebilir. İkinci basamağa ne olacaktır arkadaşlar? Kaç değişik diyor ama rakamları farklı diyor ama hayır. Bu kümeyi kullanarak 6 tane gelebilir. Üçüncüsüne de aynı şekilde 6 tane sayı gelebilir. Ne oldu? 6 kere 6 kere 6'dan 216 tane doğal sayı yazılabilirmiş. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanlarıyla rakamları farklı 3 basamaklı kaç değişik doğal sayı yazılabilir diyor. Şimdi birinci basamağa kaç sayı gelebilir? 5 tane geldi. Birini kullandık. Doğru mu? Bir tanesini kullandık şimdi. Geriye kaç tane kaldı? 4 tane. Rakamları farklı dediği için 4 yazdık. Bir tane daha kullandık. Ne kaldı? 3 tane rakamımız kaldı. 5 kere 4 kere 3 tane ne olacaktır arkadaşlar? 60 tane 3 basamaklı sayı yazılabilir. Kümesinin elemanları kullanılarak rakamları farklı 4 basamaklı. Bu sefer 4 basamaklı istiyor. Ne var? Dikkat etmemiz gereken sadece 0 var burada. Yani 4 basamaklı dediğine göre birinci basamağa kaç tane gelebilir? 0 gelemeyeceği için şunlar geldi 5 tane. Bir tanesini kullandık, 4 tane sayımız kaldı. Fakat 0 da eklendi. Ne olacaktır? Yine 5 artı bir tane kullandık 4, bir tane daha kullandık 3. 5 çarpı 5 25, 100, 300 tane 4 basamaklı birbirinden farklı doğal sayı yazabilirmişiz. Kümesinin elemanları kullanılarak rakamları tekrarsız 3 basamaklı 5 ile bölünebilen kaç değişik doğal sayı yazılabilir diyor. 5 ile bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Hatırlayalım, son rakamı 5 ya da son rakamı 0 olacaktı. 0 bu durumlarda istisnai olduğu için arkadaşlar çift sayılarda ve çift sayılar dediği zaman ya da 5 ile bölünebilme dediği zaman ayırmayı tercih edelim. 0'ı ayrı almayı tercih edelim.
Şimdi kümesinin elemanları kullanılarak rakamları tekrarsız. 5 sonda olduğunu kabul edersek 5 sonda olursa bir tane geldi. Kaç tane sayı gelebilir? 5'i kullandığımıza göre birinci basamağa 4 tane gelebilir. Şimdi 0'ı kullanamadık. 0 geldi şimdi 3 tane kaldı. Bir de 0 ekledik 4 tane oldu. 0 sondaysa sıkıntı yok. Birinci basamağa ne gelecektir? 5 tane sayı gelecektir. İkinci basamağa 4 tane. 4 kere 4 16 artı 20'den kaç tane sayı yazılabiliyormuş? 36 tane sayı yazılabilirmiş. 6 sandalyeye 4 kişi kaç farklı şekilde oturabilir? İster 6'nın dörtlü permütasyonunu alalım. İsterseniz yazalım. Birincisine kaç kişi oturabilir? 4 kişi 6 sandalyeye de oturabilir değil mi? 4. Bir tanesine oturdu. Kaldı 5 sandalye. Kalan 3 kişi 5 sandalye oturabilir. Aynı şekilde 4, 3 şekilde gidecek. 6 kere 5 30, 120 ve 360 şekilde oturabilirmiş. 6 kişilik bir toplulukta kişilerden 3'ü kardeştir. 6 kişinin yan yana sıralaşında kaç tane kardeş olanlar yan yana bulunur? Normalde arkadaşlar 6 kişi yan yana kaç şekilde dizilebilir de? 6 faktöriyel olarak. Fakat ne diyor? 3 tanesi kardeş. O zaman kardeşleri, yani kardeşler yan yana olacağı için kardeşleri bir bütün gibi düşünüyoruz. Şimdi kardeşleri bir bütün gibi olarak düşündüğümüz zaman 3 kardeşi bir bütün olarak düşündük. Geriye 3 kişi mi kaldı? Evet. 3 artı 1 faktöriyel, yani 4 faktöriyel şekilde dizilir. Fakat bunlar 3 kardeş kendi aralarında dizilmezler mi 3 farklı şekilde? Aynen dizilirler. Yani 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel şekilde dizilebilirlermiş. Birbirinden farklı 3 matematik, 2 fizik, 4 kimya kitabı bir rafa dizilecektir. A kaç farklı şekilde? Kaç farklı şekilde? 3 matematik var, 2 fizik var, 4 de kimya kitabı var. Yan yana dizeceğiz bunları, birbirinden farklı. 5, 9. Yani bunlar bir rafa 9 faktöriyel şekilde dizilebilir. Nereye altında? Matematik kitapları bir arada olmak üzere. O zaman matematikleri bir bütün gibi düşüneceğiz. Bir alacağız. Bir. Ne oldu? 2 tane fizik var. 4 tane kimya kitabı var. Çarpı 3 tane matematik kendi arasında. Az önceki kardeş sorusundaki gibi düşünelim. Kendi aralarında yer değiştirmez mi? Aynen. 6, 7 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Fizik kitapları bir arada olmak şartıyla diyor. Aynısı, değişen bir şey yok. Üsttekinin aynısı. 3 tane matematik var. Fizikleri bir bütün gibi kabul ettik. 4 tane de kimya kitabımız var. Çarpı 2 faktöriyel. Neden? Fizikler kendi arasında yer değiştirdiği için. Ne olacak arkadaşlar? 8 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Her branş kitabı kendi branşıyla bir arada olmak üzere. O zaman her bir tanesini bir bütün gibi kabul edelim.
Matematik, fizik, kimya faktöriyel çarpı 3 matematik kendi arasında diziliyor. 2 fizik kendi arasında yer değiştiriyor. 4 tane kimya kendi arasında değiştiriyor. Ne oldu sonuç olarak? 3 faktöriyel, 3 faktöriyel, 2 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. İstersek açabiliriz arkadaşlar bunları. Başta ve sonda fizik kitabı olmak üzere. Bir tane başta bir tane sonda fizik kitabı olmak üzere kaç şekilde? Fizik kitapları başa koyduk mu? Evet. Kaç tane kitap var kaldı şimdi? 3 matematik, 4 tane kimya var. Yani toplam 7 kitap var. 7 faktöriyel mi olacaktır? Fizik kitapları kendi arasında yer değiştirir dersek 7 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olacaktır. Gördüğümüz gibi hep sıralanma üzerine gidiyoruz arkadaşlar. Anne, baba ve 4 çocuk. Çocuklar önde, anne ve baba arkada olmak üzere kaç farklı şekilde resim çektirebilir? Anne baba arkada olacak. 4 tane çocuk önde resim çektireceğiz. Çocuklar kendi arasında kaç farklı şekilde dizilir? 4 faktöriyel. Anne baba arkada. Anne solda baba sağda olacak diye bir şey demiş mi? Hayır. 2 faktöriyel de buradan gelir. Yer değiştirebilirler çünkü. 2 faktöriyel 2 çarpı 4 faktöriyel 24'tü. Ne olacaktır? 48 şekilde resim çektirebilirler. 5 doktor 4 hemşire yan yana, 2 doktor arasında bir hemşire olacak şekilde fotoğraf çekimi yapılacaktır. Kaç farklı şekilde çizim yapılır? Doktorları yazdık. 5 tane doktor var. Ne diyor? 2 doktor arasında bir tane hemşire. Hemşireleri araya koyduk mu arkadaşlar? Evet. 2 doktor arasında bir hemşire oldu. Doktorlar kendi arasında kaç şekilde dizilir? 5 faktöriyel. Hemşireler 4 faktöriyel şekilde sıralanır. Ne olacaktır arkadaşlar? 5 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel şekilde resim çekimi yapılabilir. 5 mühendis, 5 öğretmen yan yana iki meslektaş yan yana gelmeyecek şekilde sıralanacaktır. Kaç farklı şekilde? Mühendisin yanında ne olacak? Bir tane daha mühendis olmayacak. Öğretmen olacak. Mühendis, öğretmen, mühendis, öğretmen. Kaç şekilde? 5 mühendis, 5 öğretmen. 1, 2, 3, 4, 5. 5 mühendis kaç şekilde dizilir? 5 şekilde. Öğretmenler kaç şekilde? 5 faktöriyel. Fakat bizde şu var. Mühendis de başlayacak dememiş ki. İlk başta öğretmen de olabilirdi. Öğretmen mühendis de gidebilirdi. O yüzden ne yapacağız? 2 ile çarpacağız. 2 durum olduğu için ne oldu? 5 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel çarpı 2 sonucumuz oldu. Bir sonraki sorumuz. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanları kullanılarak rakamları farklı 4 ile tam bölünebilen 3 basamaklı kaç sayı yazılabilir? 4 ile bölünebilme kuralı neydi? Son iki rakamı 0, 0 ya da 4'ün katı olacaktı. Buradakilere göre ne yapabiliriz? 1, 2 olur. 1 ve 2 geldiği zaman olur. 12 bölünebiliyor. Başka ne olur? 2 ile 4 olur.
Başka ne olabilir? 4, 2 olmuyor. 52 olabilir. 5'te 2. Başka var mı arkadaşlar? 32 var. 3 ile 2 olabilir. Başka görünmüyor. Şimdi 4, son iki rakamı 4 ve 4'ün katı ise bölünebiliyordu. Son iki rakam belli oldu artık. Birinci basamak kaç sayı gelebilir? İkisini kullandık. Rakamları farklı dediği için ikisini kullandığımıza göre ne kaldı? 3 tane kaldı. Burada da aynı şekilde 3 tane. Burada da aynı şekilde. Burada da toplam kaç tane sayı yazabiliyormuşuz? 4 ile bölünebilen 12 tane sayı yazabildik. Bir başka sorumuz 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanları kullanılarak rakamları farklı ve 3 basamaklı sayılar büyükten küçüğe göre sıralandığında 82. sayı kaçtır? Büyükten küçüğe sıralayacağız. Birinci basamak 5 olacak. Sonra 4, sonra 3, 2 diye devam edecek. Şimdi neyi soruyor bize? 82. Birinci basamak 5 olduğu zaman kaç tane sayı yazılabilir? Rakamları farklı dediği için 1, 2, 3, 4, 5 tane geldi. Bir tanesini kullandık, 4 tane. Aynı şekilde 4'ü kullandık. Ne olacak? İkinci basamağa 5 gelecek. Üçüncü basamağa 4. Büyükten küçüğe gideceğiz. 3 geldiği zaman 5'e 4. 2 geldiği zaman 5'e 4. Kaç tane istiyor bizden? 82. Biz kaç tane bulduk? 20, 20, 20, 20. Toplam ne oldu arkadaşlar? 80.'ye kadar geldik. 81. sayı ne olacaktır? 1 başta olacak en başta. Sonra büyükten küçüğe sıralandığına göre 154 81. sayımız olacaktır. Ondan sonra ne olacaktır? 153 82. sayımız olacaktır. Bu şekilde devam edecektir. Bir diğer örneğimiz. Şekildeki karelerde her satır veya sütunda yalnız bir kare maviye boyanacaktır. Bu koşula uygun kaç değişik boyama yapılabilir? Hem karede hem yatayda olacak hem sütunda olacak. Evet. O zaman buraya kaç tane gelebilir? 4 tane gelebilir. Bir tanesini kullandık. 3 kaldı. 2, 1. Ne olacaktır arkadaşlar? 4 kere 3 12, 24 şekilde boyama işlemi yapılabilir. Bir diğer örneğimiz 5 kapının 5 farklı anahtarı vardır. Bu 5 kapının anahtarları en fazla kaç deneme ile belirleyebiliriz? Şimdi arkadaşlar en fazla diyor 5 tane kapı var. 5 tane de anahtar var elimizde. Ne yaparız? 4 defa denedik. Kapı açılmadı. Ne olacaktır? 5. denemede mutlaka açılacaktır. Yani 4 deneme yaptık. Ne oldu? Bir tanesini bulduk. Geriye 4 kapı kaldı. 4 tane de anahtarımız kaldı. En fazla ne yaparız? 3 defa deneriz. Sonra ne olacaktır? 3. şekil, 4. şekilde kesinlikle açacaktır. Bu şekilde devam edecektir arkadaşlar. 4, 3, 2, 1 diye 7, 10 deneme gerçekleşecektir. Bir başka sorumuz.
6 kişinin katıldığı bir sınav başarı yönünden kaç farklı biçimde sonuçlanabilir? Arkadaşlar ya başarılıdır ya da başarısızdır değil mi? Yani ya 1'dir ya da 0'dır. Kaç durum var? 2 durum var. Kaç kişi katılmış? 6 kişi katılmış. Yani herkes ikişer bir şekilde ya başarılı ya başarısız olacağına göre toplamda ne olacaktır? 2 üzeri 6 şekilde sıralanacaktır. 64 biçimde sonuçlanabilir. Gelelim bir diğer örneğimize. Aytun kelimesinin harfleri kullanılarak anlamlı ya da anlamsız 5 harfli kaç değişik kelime yazılabilir? Tekrarlı permütasyonda arkadaşlar, tekrarlı permütasyona giriyoruz artık. Üçüncü örnekte göreceğiz ama bütün hepsini yazacağız. Mesela 5 faktöriyel, 5 tane sayımız var, 5 tane harfimiz var. Tekrar edenleri böyle olarak çıkartacağız. Burada tekrar birbirinden farklı harfleri olduğundan dolayı Aytun kelimesinde ne olacaktır? 120 tane anlamlı ya da anlamsız kelime yazılabilir 5 harfli olarak. Şimdi Tunay kelimesinin sesli harfleri alfabetik sırada olmak koşuluyla bu harflerden 5 harfli kaç tane kelime üretilebilir? Alfabetik olması için A başta olacak. Sonra ne gelecek? U gelecektir. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Tunay'da da aynı şekilde 5 faktöriyel gelecektir. A başta, U sonda olmasını istiyor. Ama ne olabilir? U başta olabilir. A sonra gelebilir. İki ihtimal vardır. Yani 2'ye böldüğümüz zaman ne olacaktır? A başta olduğu durumları bulacağız. Yani 120 bölü 2'den ne olacaktır? 60 şekilde alfabetik sıraya göre yazılabilir. 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4, 4 sayısındaki rakamların yerleri değiştirilerek 9 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? 9 faktöriyel. 9 basamaklı dediği için. Kaç tane 2 var? Tekrarlı permütasyon işte bu şekilde demiştik arkadaşlar. Tekrar edenleri, yani şimdi 2'nin yerlerini değiştirsek bir anlam ifade etmeyecek ki. Yine aynı şekilde olacaktır. Yani 2'ye böldüm. 3 tane 3 var. 3'e böldüm. 4 defa 4 tekrar etmiş. 4'e böldüm. Ne olacaktır? 9, 8, 7, 6, 5 çarpı 4 faktöriyele kadar açalım. 4 faktöriyeller gitti. 3 faktöriyel nedir? 6 idi. 2 faktöriyel de nedir? 2'dir. Şu şekilde sadeleştirirsek 5 kere 4 20, 9 kere 7 63. 63 çarpı 20'den 1260 şekilde sıralanma olacaktır. Yani 1260 tane bu şekilde sayı yazabiliriz. Gelelim 0 varsa. Sayısındaki rakamların Yerleri değiştirerek 5 basamaklı kaç sayı yazılabilir? 5 basamaklı istiyor. 5 faktöriyel dedik. Kaç tane tekrar eden var? Bir tane 4 var tekrar eden. 2'ye böldük. Çarpı 4 bölü 5 diyoruz. Neden 4 bölü 5 diyoruz? 0 başa gelemediği için. Yani diğer 4 durumu alalım. Sıfırlı olan durumu dışarıya alalım. 5 tane olduğundan dolayı. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2'ye kadar açtım. 4 bölü 5. 5'ler sadeleşti. Şunlar da ikiler de birbirini götürdü. 4 çarpı 3 16. 16 kere 4'ten 48 tane sayı yazılabiliyormuş. Marmaris kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek yazılan anlamlı ya da anlamsız 8 harfli kelimelerin kaç tanesi A ile başlar? A ile başlattık. Kaç harfli? 3, 6, 5, 8. A ile başladığı için ne olacak? 7 faktöriyel. Neden? A'yı sabitledik buraya. Bölü tekrar edenleri böleceğiz. Ne tekrar ediyor? M'ler tekrar ediyor. 2 tane M var. R'ler tekrar ediyor. Çarpı 2. Peki A'lar, 2 tane A var. Onu yazacak mıyız? Hayır, yazmayacağız. Çünkü A'nın zaten bir tanesini sabitlediğimiz için diğerinin bize bir zararı olmayacaktır. 7, 6, 5, 4, 3 çarpı 2 bölü 2 çarpı 2 sadeleştirelim. Şu da şu şekilde gidecektir. 42, 42 kere 3, 126. 126 ile de 10'u çarparsak niye çıkacaktır? 1260 şekilde yazılabiliyormuş. İki farklı takım yapmış olduğu kupa maçında birinci takım 5-2 kazanmıştır. Bu maçı seyretmeyip sonucu öğrenen bir kişinin atılan golleri doğru sırada ve kesin olarak bilmesi için kaç tahminde bulunması lazım? Kaç gol var arkadaşlar? 7 tane gol var. Birinci takım 5 tane atmış. İkinci takım 2 tane atmış. Bu kadar. 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel, bunlar giderse 7 kere 3'ten 21 şekilde golleri doğru şekilde sıralayabilir. Şekilde birbirine paralel olan sokakları temsil etmektedir. A'dan yola çıkan bir kişi B'ye uğramak şartıyla C noktasından en kısa yolu kullanarak kaç farklı şekilde güzergah gider? A'dan B'ye gideceğiz. İlk önce bir B'ye gidelim. Bulunduğu noktayı saymadan ikinci kareden itibaren başlıyoruz arkadaşlar. Kaç şekilde kaç tane var? 4 faktöriyel. Bölü 2 tane bu tarafta var. 2 tane bu tarafta var. 2 faktöriyele böldük. Şimdi B'ye ulaştık. B'den nereye gideceğiz? C'ye. Aynı şekilde B'nin bulunduğu yeri saymadan diğer kareden itibaren devam ediyoruz. Kaç tane var burada? 4 tane. Bu büyük olanlara bakalım. 2 tane de burada mı olacak? Toplam 6 tane çarpı 6 faktöriyel. Üst tarafta 2 tane tekrar eden var. Alt tarafta 4 tane. Bunun da kısa yolu budur arkadaşlar. 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 6, 5, 4'e kadar açtım burayı da. 4 faktöriyel çarpı 2. 4'ler gitti. 2'ler gitti. Buradan ne gelecektir?
3 kere 2'den 6. Buradan da 15 gelecektir. Ne oldu arkadaşlar? 90 şekilde devam yolu bulduk. Bir başka örneğimiz arkadaşlar. Ne diyor? Şekildeki tabloda sadece sağ ve aşağı hareket ederek kaç değişik şekilde Kütahya yazısı yazılabilir? Bu şekilde geldi, Kütahya yazdık. Bu şekilde Kütahya yazdık. Yani birinci, ne demiştik? Birinci kareyi sabit tutup ikinci kareden başlıyoruz. Kaç yol var? 3. Aynı şekilde burada da arkadaşlar 3 3 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel olacak şekilde. Yani 6 çarpı 5 çarpı 4 3'e kadar açtım. Bölü 3 faktöriyeller birbirini götürdü. 6 faktöriyel neydi? 3 faktöriyel 6 idi. 5 çarpı 4'ten ne oldu arkadaşlar? 20 şekilde gerçekleşti. Permütasyon konusu bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda kombinasyonla devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.